Arkadaşlar merhaba. altıncı sınıf M E B'in hazırlamış olduğu kazanım testlerinden test bir soru on bir ile devam ediyorum. Diyalog sorusu var ama bu sefer görselle renklendirilmiş. Bizim için aynı. İçeriğine bakıyorum. How often does Jane play tennis? How often kalıbını zaten çok sık görüyoruz. How often ne kadar sıklıkta, ne sıklıkta anlamı katıyordu. Ne sıklıkta Jane tenis oynar? Buna da cevap verecek şimdi. Seçeneklerime bakarak eli, eleme yöntemiyle gidiyorum. Next week, gelecek hafta. Şimdi bizim ne sıklıktaki sorumuza haftada bir kere, ayda üç kere, yılda beş kere tarzında cevap vermem gerekiyor. Ne sıklıkta Jane tenis oynar? Gelecek hafta. Uyumsuz oldu. O yüzden A'yı eledim. How often da saat istemez bize. O yüzden at half past three saat üç buçukta diyemem. Ne sıklıkta Jane tenis oynar? Üç buçukta olmuyor. B'yi de eledim. With her friends, arkadaşlarıyla. E bana kimle diye sormamış. Ne sıklıkta oynar diye sormuş. O yüzden C'yi de eledim. Once a week, haftada bir kere. Once, bir kez. Once a week, haftada bir kez. Twice, iki kez demek. Twice a week, haftada iki kez. Devamında three times a week, four times a week diye devam ediyor. Ee, burada da bir kez, iki kez, üç, dört diye devam ediyor. Anlamı veriyordu. Once, twice, three times böyle how often sorularında kullanılacak cevap kelimelerimdir. Doğru cevabım Denizli.